Diyarbakır'da 200 dönümlük arazinin 9 cana sebebiyet verdiği kavganın sebebi belli oldu. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde arazi anlaşmazlığı nedeniyle iki aile arasında çıkan ve uzun namlulu silahların kullanıldığı tartışma kavgaya dönüştü. Kurşunların hedefi olan 9 kişi olay yerinde, yaralanan 2 kişiden ikisi de kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde yaşanan ve 9 kişinin hayatını kaybettiği, 2 kişinin ise yaralandığı silahlı kavganın detayları ortaya çıktı. Serçeler köyünde husumetli iki aile arasında sabah saatlerinde tarla sürme nedeniyle çıkan tartışma, buğday ekili arazinin ateşe verilmesiyle silahlı kavgaya dönüştü. Durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ekipleri ve kolluk kuvvetleri sevk edildi. Uzun namlulu silahların kullanıldığı kavgada yaralanan iki kişinin hastanedeki tedavisi sürüyor. İtfaiye ekiplerince kolluk kuvvetlerine ait helikopterin de desteğiyle arazideki yangını söndürmek için çalışmalar devam ediyor. Olayla ilgili incelemeler sürüyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.